Sevgili izleyiciler, A T V Avrupa Emlak Turu çok özlediğiniz bir bölümle devam ediyor. Çünkü dün de lansmandaydık ve biliyorum ki izleyicilerimiz de çok iyi tanıyorlar projeyi. Sizleri Didim Akbük'lü yapıyoruz ee, ve sizleri elli aya varan vadelerle kira öder gibi bir projede, hani benim çok iyi bilirsiniz üç yıldır dur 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 manzaralı evlerime davet ediyoruz. Sevgili Utku Yürekli stüdyomuzda inşaatımız inanılmaz hızlı ilerliyor. Bütün detayları şimdi Utku Bey'den alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun sizler.
Benim dur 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 manzaralı evlerim ne yapıyor?
Hepsi gayet güzel ve şu anda ikinci etapımız da e, kısa bir süre sonra teslim olacak. Bitmek üzere tamamlandı. E, söz verdiğimiz gibi iki yıl içinde tamamlandı. Kısmet olursa da bu yıl sonunda teslim etmiş olacağız.
Sevgili izleyiciler, işte görüntüler gelmeye başladı. Didim Akbük'teyiz. Muhteşem manzaralı evlerimiz olacak. Birinci etapta zaten evler bitti, yaşamlar devam ediyor. Yıl sonuna kadar da ekranda gördüğünüz muhteşem manzaraya sahip, işte denizimiz, işte manzaramız dediğimiz sizleri Didim Akbük yamaç evler sahibi yapacağız. Ama sevgili Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Ergenekon'a da sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Ve ben çok özel bir lansmanla hafta içi Bülent Bey, Utku Bey, Akın, sevgili kardeşi Ufuk'un Akın hep beraber birlikteydik ve elli ay vadeyle kira öder gibi sizleri ev sahibi yapma kararını yönetim aldı. Ben de uça uça geldim buraya. Yayınlarımızda da sizleri elli aya varan vadelerle kefilsiz, aracısız, sıfır faiz ev sahibi yapacağız. İşte manzaranız, işte evleriniz diyoruz. Sözü de Utku Bey'e bırakmak istiyorum.
Şimdi e, Duygu Hanım, bizim projemiz Didim Akbük'te, Akbük Koyu'na tam e, orta noktada, hakim bir pozisyonda e, yapılan bir proje.
Hı hı. Hı hı.
beş yıldızlı otel konseptinde hazırlandı. İçinde e, kapalı yüzme havuzundan açık yüzme havuzuna, saunası, fitness'ı, Türk hamamı, çocuk oyun parkları, açık kapalı restoranı, havuz barları, teknik servisi, yirmi dört saat güvenliği, ücretsiz shuttle servisleriyle otel konseptinde hazırlanmış bir proje.
Hı hı. Hı hı.
Akbük zaten son dönemlerde Ege'nin yükselen bir yıldızı. Doğasıyla, deniziyle, güneşiyle kişilerin yaşamayı tercih edebilecekleri ve en büyük artılarından biri sıfır nem oranıyla birçok e, sağlık problemi yaşayan özellikle astım hastaları için özellikle doktorların tavsiye ettiği bir bölge.
Hı hı. Hı hı. yetmiş kilometre mavi bayraklı deniz diyoruz değil mi? Sevgili dostlar, Utku Bey stüdyomuzda ama hakikaten çok özel bir bölgeyi konuşuyoruz. Didim Akbük'teyiz. Birinci etaptan yüzlerce ailemiz emlak turu aracılığıyla A T V Avrupa'dan tapularını aldılar. İkinci etap lansmanı Bebek yine yayınlarımızdan birlikte doğdu. Yine orada yüzlerce izleyicimiz sözleşmelerin tapularını aldılar. Şimdi çok açık bir davet bu. Didim Akbük'teyiz. E, hemen tapu diyeceğiz, elli ay vade diyeceğiz, banka yok, kefil yok, aracı yok diyeceğiz. Muhteşem manzaralı evlerimize sahip olacağız. Fakat projemiz sadece bir yazlık proje değil.
Çünkü termal projede olduğu için üç yüz altmış beş gün açı, açık ve yaşayacak olan bir tesisten bahsediyoruz. Biraz bunu da konuşalım. Yani yazımız zaten uzun ama.
Tabii ki zaten Akbük bölgesinde kış diye bir olgu yok.
Hı hı.
Yılın üç yüz altmış beş günün bir elli altmış günü yağmur yağar, onun harici hep günlük güneşliktir. Fakat bu Yamaç Evler ikinci etap projemizle birlikte termal projesini de hayata geçiriyoruz.
Hı hı.
Böylelikle kişilerin kış döneminde geldiklerinde havuzumuz nerede, denizimiz nerede gibi sıkıntıları olmasın diye projemizde termal havuzumuzda değerlendirdik.
Hı hı.
Artı bütün dairelerden o görmüş olduğunuz muhteşem manzaraya sahip olabiliyorsunuz.
Sevgili izleyiciler, muhteşem manzara. Bir yandan notlara bakarken dün yayında yaptığımız bir gerçeği hatırladım. Peşinde yüzde yirmiyi zor aldım dün Utku'dan yayında ama bugün de yapalım mı?
Tabii ki peşin alım e, yaptıklarında yüzde yirmi indirim sağlıyoruz.
Yapıyoruz değil mi? Hı hı.
Ha, bunun haricinde arzu edenler de kişiye özel ödeme planlarıyla elli aya kadar varan vadelerle, ara ödemeli, balon ödemeli, eşit taksitlerle e, kendilerine nasıl uygun olursa o şekilde bir ödeme planıyla, kendilerinin hazırlayabilecekleri bir ödeme planıyla Akbük'te muhteşem bir yatırım fırsatına sahip olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sevgili izleyiciler, Didim Akbük'teyiz. Tesislerimizi görüyorsunuz. Birinci etap şu anda ekranda. İyi haberi şöyle vereyim. İkinci etaptan sene sonunda bitecek evinizi alıyorsunuz. elli ay vadeyle kira öder gibi bankalar, aracılar olmadan ödüyorsunuz. Peşin alırsanız yüzde yirmi indirim ve eşya hediyesi kazanıyorsunuz. Fakat Hazirandayız, Haziran sonundayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, daha Didim'in muhteşem anları var. Bu yaz on beşer gün tatil de kazanıyorsunuz. Tek yapmanız gereken Utku Bey ve ekibine elli ay vadeyi nasıl ödeyeceğinizin kararını vermek. Tamamen kefiller olmadan, aracılar olmadan aklım şu manzarada kalıyor. Aklım kaçıyor Utku Bey görünce manzarayı.
Gerçekten muhteşem bir manzara ki e, projemizde bir artı birden üç artı bire kadar, elli metrekareden yüz elli metrekareye kadar çeşitli alternatifler var.
Çok güzel çünkü. Hı hı. Hı hı.
Ve bütün dairelerden hiç bir daire bir dairenin manzarasını kesmeyecek şekilde tüm dairelerden o görmüş olduğunuz manzaraya sahip olabiliyorsunuz ve bunu çok uygun şartlarla elde edebiliyorsunuz.
Hı hı. Utku Bey anlatırken bizi de yayından alır mısınız? Sevgili Utku ve Gökhan şu anda terastalar. Bakın sevgili dostlar, işte manzaranız, işte terasınız, işte evinizin gördüğü açı. İnanılmaz bir manzarada sizleri elli ay vadeyle kira öder gibi ev sahibi yapıyor sevgili Ufuk e, Yamaç Evler, sevgili Ufuk Ergenekon, Bülent Bey ve Akın Bey ve Utku Bey, hepsi şu anda ev sahibi olmamız için gerekeni yapıyorlar. İnanılmaz bir manzara burası Didim Akbük. Peşin alımlarda yüzde yirmi dedik ya da full eşya hediyesiyle birlikte çok özel bir lansmana çıktık. Fakat geçen yıldan beri artık lansman olduğu için, çok az sayıda daire olduğu için elimizi çabuk tutmamız çok önemli.
sıfır iki yüz on altı iki yüz on iki sıfır bir elliden bize ulaşın. Duygu Hanım'ın dur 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 manzaralı evlerinden istiyorum deyin.
Bu konuda biraz acele etmeleri gerekiyor çünkü şu anda ikinci etap projemizde yaklaşık yüzde yetmişi satılmış bir durumdadır.
Hı hı.
Kalan yüzde otuzluk bir daire için bu son fırsatları, bu uygun şartları ki kısa bir süre sonra fiyatlar, çünkü Akbük yatırım amaçlı da çok karlı bir bölge.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Fiyatlar günden güne artıyor.
Hı hı.
O yüzden bizi izleyen seyirciler aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşsınlar. İzmir ya da Bodrum havalimanlarından hangisine geleceklerse onun bilgisini iletsinler.
Biz karşılayalım.
Kendilerini orada karşılayalım.
Hı hı.
Sitemizde misafir edelim. En azından bölgeyi tanısınlar. Akbük'ü bir görsünler.
Hı hı.
Yaşayacakları yeri bir görsünler. Ondan sonra kararlarını versinler.
Sevgili izleyiciler, sizleri bir doğa harikasında yatırım sahibi olmaya davet ediyoruz. Burası Didim Akbük. Tam daire sahibi olacaksınız. Peşin alırsanız yüzde yirmi dedik. Vadeli alıyorsanız da elli aya varan vadelerle kira öder gibi banka yok, kefil yok, aracı yok dedik. Ama burası bir üç yüz altmış beş gün yaşayan bir tesis. Sadece bir yazlık e, tesis değil. Deniz termal dediğimiz havuzlarda projemizin, tesisimizin içinde olduğu için inanılmaz bir yatırım alanı. Yani kış aylarında da kira kazanabileceğiniz, hatta ailenizle zaman geçirebileceğiniz bir projede, bir yaşam köyündeyiz şu anda. Ve Utku Bey'e tekrar sosyal tesisleri soralım. Evimizde nasıl zaman geçireceğiz? Tesislerimizde neler var?
Şimdi kompleksimizin içinde toplamda dört tane yüzme havuzu, üç tane dört yüzme havuzu, üç tane çocuk havuzu, bir tane termal havuzumuz, Türk hamamı, sauna, fitness, açık kapalı restoran, havuz bar, yirmi dört saat güvenlik, plaja ve ana yola ücretsiz servis, bu gibi hizmetler mevcut.
Dört yüzme havuzu. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca kullanmadıkları dönemde arzu ederlerse evlerini kiraya verebiliyorlar. Bu şekilde de bir ek gelir sahibi olabiliyorlar.
Hı hı.
Bunların yanında Akbük ulaşılabilir bir noktada. Bodrum Havalimanı kırk beş dakika, İzmir Havalimanı yetmiş beş dakika mesafede.
Hı hı.
Ayrıca sadece e, yatırım karlılığı olarak e, düşünmesinler, hayatlarını da geçirebilecekleri, yaşamın çok uygun, aynen öyle, e, yaz kış uygun şartlarda hayatlarını devam ettirebilecekleri bir bölge.
Yaz kış yaşam noktası galiba, değil mi? Hı hı. Sevgili izleyiciler, Didim Akbük'teyiz. O deniz manzaram yaklaşınca haber verin. Özlediğiniz çığlıklarımı atmak istiyorum. Çünkü bu proje benim göz bebeğim. üç yaşında birinci etaptan ev alan hepsi bizim izleyicilerimizdi. Birlikte lansmana çıktık. Yeni etapta da çok uzun süre lansmandaydık. yüzde yetmişi satıldı evlerin, çok az kaldı. İşte manzaramız, işte dur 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 manzaramız ve sizleri hemen taşın diyeceğiz. Çünkü çok az süre sonra evleri teslim ediyoruz ve elli aya varan vadelerle kira öder gibi diyoruz. Bir de diyoruz ki affedersiniz, bizim bir adamız var. Çünkü ada manzaralı bir ev alıyoruz şu anda.
Gerçekten e, manzara bir muhteşem.
O ada da oradaki manzaraya ayrı bir güzellik katıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kartpostal tadında bir manzaraya sahip.
Yani yürüyerek adaya gidebiliyoruz.
Tabii yürüyerek gidebiliyorsunuz. Çevresini bir, bir buçuk saatte anca e, görebilirsiniz.
Hı hı.
Ekranlardan böyle küçük olduğuna bakmayın. Gayet büyük.
Evet, adamız da çok büyük sevgili dostlar. Bir de kamera ayarlarından dolayı biz ona vizör deriz. Hani açı büyük görünüyor. Aslında deniz manzaramız muhteşem ve denize de çok yakınız. İnanılmaz bir proje burası. elli aya varan vadeler kira öder gibi dedik. Finans mantığını yine anlatacağım. Benim artık bize gelen müteahhitlerle yaptığımız anlaşmalarımızı çok iyi biliyorsunuz. Banka yok, dosya masrafı yok, kefil yok, aracı yok. Yani yüzde bir bankaya faiz ödemediğiniz için, bu evi de elli ay vadeyle aldığınız için bugün yüzde elli kazandınız, geçmiş olsun diyorum yani. Biz bankaları aradan çıkartıyoruz.
Doğrudur.
Ufuk İnşaat da çıkarttı.
Bankaları aradan çıkardık çünkü geçmişe elli yıla dayanan bir firma, güçlü, finansal açıdan da sağlam ve verdiği sözlerin arkasında durabilen.
Hı hı. Hı hı.
Birinci etap projemiz için de aynı şekilde iki bin dokuz Mayıs'ı teslimdi. iki bin dokuz Mayıs'ında teslim oldu.
Hı hı.
dört yıldır orada yaşam devam ediyor.
Hı hı.
Ee, sağ olsunlar birinci etaptan daire sahibi olup ikinci etap projesinde e, ikinci bir dairelerini alanlar ya da eşlerine, dostlarına yatırım amaçlı olarak e, tavsiyede bulundular hepsi.
Hı hı.
Bunlara da e, hepsine teşekkür ediyoruz burada.
Hı hı. Biz de çok teşekkür ediyoruz çünkü bir yandan inşaat görüntülerini görüyoruz ama birkaç ay sonra evlerimiz teslim. Birinci etap bitti ve yaşıyor olduğu için de bu yaz tatilinizi birinci etap bitmiş evde yapacaksınız. Tek düşünmeniz gereken Utku Bey ve ekibine ulaşmak, uçak bileti bilgilerinizi vermek, İzmir'e mi iniyorum, Bodrum Havaalanı'na mı, aracımla mı geleceğim, bu bilgileri vermek. Çünkü kimsenin kimseye yapmayacağını yine A T V Avrupa Emlak Turu aracılığıyla konuklarımız yapıyor. Sizleri elli aya varan vadelerle kira öder gibi ev sahibi yapıyoruz. İşte Didim Akbük'ün muhteşem denizi, işte balıkçı kasabamız burası, muhteşem oksijen seviyesiyle, yürüyüş yollarıyla, inanılmaz doğasıyla tam yaşamınıza yakışacak bir yer. Tek yapmanız gereken bizlere ulaşın. Biz inşaatımızı da gümbür gümbür yaptık. Çünkü firma zaten elli yıllık bir beton firması, çok eski bir inşaat firması, inanılmaz köklü bir aile. Dolayısıyla kimden ev alıyorum diye kaygınız yok. üç yıldır zaten Utku Bey'i de, Ufuk Bey'i de, Akın Bey'i de, Bülent Bey'i de bizlerden, yayınlardan çok iyi tanırsınız. Tek yapmanız gereken bizlere ulaşmak. Utku Bey, izleyicilerimizden ne bekliyoruz? Kameraya sizden anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii ki e, izleyicilerimiz, bizi izleyenler telefonlardan mutlaka bize ulaşsınlar. Alıp almamaları da önemli değil. Gelsinler, orayı bir görsünler, birebir yaşasınlar. Ki e, geldiklerinde de gelenlerin yüzde doksan dokuzu zaten oraya hayran kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki Türkiye'de Çanakkale'den tutun İskenderun'a kadar kıy-, e, sahil şeridi boyunca Deniziyle, doğasıyla, havasıyla, oksijeniyle hepsinin bir arada olduğu tek yer Akbük.
Hı hı. Sevgili izleyiciler, bakın bu projede herkese eşit davranılmış. Hangi daireyi alırsanız alın şu an Utku Bey'in gördüğü açıdaki deniz manzarasını siz de göreceksiniz. Yok arka daire, yan daire, açısı kötü falan böyle bir şey yok. Gelin en güzel deniz manzaralı evinizi alın. elli aya varan vadelerle alın. Peşin alacaksanız, yatırımcıysanız yüzde yirmi. Şaka yapmıyorum. Sadece Emlak Turu'na özel. Başka hiçbir kanalda, hiçbir projede göremeyeceğiniz nakitte yüzde yirmi indirim ve full eşya hediyesini şu dakikada kazanıyorsunuz. Çünkü son iki dakikamız. Sevgili yöneticimiz Utku Yürekli'den de davet cümlesi istiyoruz ki birlikte veda edelim programı.
Tabii ki e, yatırım amaçlı olarak e, örneğin yurt dışında yaşayan dört kişilik bir aile Türkiye'ye geldiği zaman e, en az yedi sekiz bin euro tatil masrafı yapıyor.
Hı hı.
Biz diyoruz ki birkaç yıllık, bir dört beş yıllık tatil paranızı bir araya getirin ve bununla ev alın.
Hı hı. Ev alıyoruz. Tamamını alıyoruz.
Hemen tapunuzu teslim edelim ve bunu torunlarınıza, çocuklarınıza miras bırakabileceğiniz tam mülkiyetli bir ev alın.
Hı hı. Hı hı.
Yaşamınızı burada sürdürün.
Ama çok az sayıda ev kaldığı için de galiba uçak bileti ve geleceklerini bildirmeleri diğer kişilerin önüne ve haklarına geçmemeleri için çok önemli galiba.
Tabii ki bunun için acele etmeleri gerekiyor. Az önce de belirttiğim şekilde projemizin yüzde yetmişi tamamlandı.
Hı hı.
Şu anda yüzde otuzluk bir kısım e, satışta. Hala da e, talepler gelmeye devam ediyor.
Hı hı.
O yüzden e, böyle bir yatırım yapmak ya da böyle bir ev alma planları olanlar ellerini biraz çabuk tutsunlar. Ne kadar acele ederlerse o kadar karlı olurlar.
Sevgili izleyiciler, Utku Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Didim Akbük'teki projede izleyicilerimizi elli aya varan vadelerle kira öder gibi bankasız, kefilsiz, aracısız ev sahibi yapıyor. Nakitte yüzde yirmi indirim ve full eşya hediyemiz sunuldu. Projemizi hatırlatıyorum çünkü burası sadece bir yazlık tesis değil, üç yüz altmış beş gün yaşayan deniz termal havuzlarının da olduğu büyük bir yaşam kompleksi. Yazında kışında kira kazanabileceğimiz inanılmaz bir yatırıma sizleri davet ettik. Didim Akbük'te haydi ev sahibi olmaya diyoruz. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz sevgili dostlar. Yayınımız devam ediyor.